Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere harika bir tarifim var. Dün yaptığım tarhanadan bugün çorba yaptım. Tarhana çorbası tarifi vereceğim. Umarım severek, beğenerek izlersiniz. Sizler de benim tarifimi denersiniz. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi tarifime geçiyorum. Tencereyi ocağa aldım arkadaşlar. Bir yemek kaşığı salça ilave ettim içine. Bir miktar da zeytinyağı ilave ediyorum içine. Salçayı iyice kavuruyorum. Bu sırada isterseniz sarımsak da ilave edebilirsiniz içine. İstediğiniz baharatı da ilave edebilirsiniz. Çok pratik bir çorba arkadaşlar. Tam bir hasta çorbası, şifa deposu. Ek gıdaya geçen çocuklar için de çok uygun bir çorba. Çünkü yaptığım tarhananın içinde sadece yoğurtla un var arkadaşlar. Hiç çocuklara e, zararlı bir şey yok. Salçam iyice kavruldu. İçine beş su bardağı su döktüm. Su kaynamadan tarhanayı içine atacağım arkadaşlar. Döktüğünüz su kadar onu kendimiz ayarlamamız lazım. Ben dört yemek kaşığı tarhana ilave ettim içine. Tarhananın kıvamını anlamak için e, karıştırıp eğer kaşığa tarhana geliyorsa tam kıvamında demektir. Daha fazla atmayalım. Gördüğünüz gibi karıştırırken kaşığıma geliyor tarhanalar. Zaten kaynadıkça da iyice koyulaşıyor. Bir miktar da tuz ilave ediyorum içine. Hızlı ateşte kaynatıyorum arkadaşlar. Kaynamaya başladıktan sonra on dakika daha kaynatıyorum. Aralıklı karıştırıyorum dibini tutmaması için. Tarhana çorbam oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tam koyulaştı. Kıvamı tam yerinde. Çok lezzetli bir çorba, vazgeçilmez çorbalarımızdan bir tanesi. Umarım severek izlersiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.